Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih'le mükemmel bir Bedwars videosu çekiyoruz. Bayağıdır Bedwars çekmiyorduk diyeceğim de ne zaman çektik hatırlamıyorum. Neyse. Biraz Bedwars videosu, videosu çekelim dedik. Konuşmaya da unuttum ben. Bu arada Fatih'in gelmesinin şerefine on like gelirse çok güzel olur. Ha. Bence mükemmel olmaz mı Fatih?
Evet.
Bence harika olur.
Bence var.
Bence iğrenç olur. Sen niye geldin ki videoya?
Gidiyorum ben.
Hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar biz Fatih...
Oğlum kırmızılar gelmiş bize bile. Böyle.
E, oha ama. Ama oha ya. Oha.
Yunus kırmızılar ya. Oha.
Lan adamlar gelmiş bile Fatih.
Ulan ben ne diyorum demin.
Kanka adamlar gelmiş. Vay canına.
Evet arkadaşlar, aslında biz oyunu kazandık da siz işte öyle.
Siz yanlış yerleri gördünüz yani. Biz normalde kazandık. Uh yargıda. Uh maşallah maşallah. Ee,
Evet, boşumuza da yaptığımız göre. Like atıp abone olun. Evet.
evet arkadaşlar, niye günde bu kadar fazla video geliyor ben de bilmiyorum. Atıyorum işte, canım sıkılıyor atıyorum.
Neden? Çünkü edit yapmıyoruz.
Edit yok, intro yok. Ama edit öğrendiğimde günde bir video gelecek. Çünkü o zaman edit öğrenmiş olacağım.
Yani hiç öyle bir video olmayacak arkadaşlar. Çünkü Yunus az önce videoyu açmayı düşünüyorum dedi yani.
Ha. <laughs> Ya ne alakası var?
Videoyu açmayı üşenen o. E dedi ya oğlum bu kırmızılarda bir şey mi var? Bütün kırmızılar neden pro?
Bilmem.
Dedim, adam aşağıya düştü.
Ha, olabilir.
Lan ne kadar tamam.
Ha, şöyle bir yatakta.
Bıktız. Yunus ben de alayım ilk önce bence. Nasıl fikir?
Ben, bence de daha...
E, şaka yaptım. Niye ben ilk alıyorum ki?
Ha, sen enayi misin? Niye ilk alıyorsun ki?
Ya neden?
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? ikide iki bu ne lan?
Ne dandik paketten mi? Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Gel yardım.
Öğretmenim önce ben ilk aşağı atlıyorum.
Ha?
Dikkatlerini de atacağım. Sen şey yap kanka.
Ha. Atla. <laughs>
Kanka gelecek mi artık?
Kırdım.
Lan ya. Ölmemi bekliyor.
<coughs> Ne alakası var arkadaşlar yani. Hiçbir ala Hiçbir alakası yok.
Ya sabır.
Beni şu an boş yere suçluyor arkadaşlar. O yüzden linçleyelim arkadaşımızı.
Linç gelirse se- bak T N T koy. Ya
<laughs> Yanlışlıkla koydum.
gerizekalı kendini de altı aşağıya attı.
Sana bir şey değil mi? Yanlışlıkla koydum lan.
Aa aptal ya.
Ee, <laughs> Harbi yanlışlıkla koydum.
Kafanı tüküreyim senin ben.
Eyvallah eyvallah.
Yanlışlıkla koydum diyor bir de. Arkasını dönerek koydu T N T kendisine düştüm ben.
Ben ark... Ayva kırıldık biz be.
Ananı.
Aha.
Ananı.
Oha adamı adamı nereye busladın?
Olmadı. İşte ben böyleyim oğlum. E, Yunus. Yunus bak yine benim ölmemi bekliyor. Allah'ım sen sabır ver.
Evet, yeni oyuna geçiyoruz arkadaşlar. O videolar.
Ay, arkadaşlar eğer Yunus gibi bir takım arkadaşınız varsa olmasın.
Ay.
Bunu, bunu sen istedin Yunus.
<laughs> Herobrine'a dönüyor bir de.
La.
<laughs> Oğlum niye gelmedi?
Niye gelmedin? Allah'ım sen sabır ver.
Ah, kanka A F K kalmışız biz.
Ya kes vururum kafanı.
Bana vurma api. Kanka adamlar gelmiş. Oo, herkes hile açmış.
Ne yapayım?
Ne yapayım lan?
<laughs> Evet.
Evet kanka ben ne yapayım?
Hemen hemen hemen. La. O kadar da artistlik yapmıştım.
Aga be. Oy.
Yunus.
Bir kalbi mi kaldı?
Yunus.
Kır Kırıldık kanka.
Sen ne kadar şerefsizsin ya. E, senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
E, T N T koydun, yatak açıldı.
Yo. Anı.
Olsun, T N T koydun.
Ama belki adamı öldürmek için koydum.
Hep senin yüzünden.
Ben
Ya oğlum ben ölmedim tabii ya. Gerizekalı ya. Oğlum yarabbim ya.
ne ya? Bir video çekelim dedik, içine ediyorsun ha.
Gerizekalı ben oyuna girmedim. Ben bu oyuna niye oyuna girmedim?
Kusura bakma. Videodaydım. İnsanlar beklemesin diye şey değil.
Ya kes ya. Ya kafanı sikeyim ya.
<laughs> Ama komikti bu. Doğruyu söyle. Ay, sonra çekeriz videoyu, boş ver ya.
Sokacağım videona ya. Lan yarabbim ya.
Kanka adam gelmiş. Neyse yeni oyun. Arkadaşlar bu oyunumuz da son olsun. Ee, bu oyunda çok iyi oynayamadık. Yapacak bir şey yok. İyi oynayamıyoruz. Neyse.
Videonu senin ben.
Bu videoda son olsun.
Hı.
Yani bu elde son olsun. Kusura bakmayın.
Allah. T N T atıp atıp duruyor kafama ya.
Ben ne yapayım ya? Ben direkt yolu çekiyorum. Bloğum yokmuş. Sana kaç blok var? Sana kaç blok var?
on altı,
Tamam.
on dokuz, sekiz, yedi, altı.
Bende var, bende var, bende var. Git git git.
Ver atma atma.
Tamam al. Al attım. Az var bak.
Oğlum hepsini <laughs> atmış.
on altı tane.
Abi yedi tane atmış, şaka mısın sen?
Ya oğlum adam geldi adam. Kaç oğlum kaç kaç adam geldi.
Vurdum kafasına.
Vur kanka vur. Rushlayamaz mıyız? Allah.
Yunus Yunus a, Yunus Yunus ata a,
Kanka ben öldüm. Yatak da kırıldı. Öldün mü?
ölmedim.
Tamam. Yeni oyuna gireyim mi?
<laughs> Bak.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya senin bir videonu zekalı ya.
Ee, daha çok Fatih'e kışkırt, daha çok Fatih'e kışkırtma gelsin istiyorsanız bu video on <laughs> bu, bu video on beş like gelir.
Ya çok komikti, çok komik. Çok komik. Gerizekalı.
Bay bay arkadaşlar.